Değerli yarışseverler, üçüncü koşu olan kısa vade altı Hüseyin Özsakallı koşusuna katılacak dört ve daha yukarı yaş İngiliz atları piste çıkıyor. bir numaralı Innovation Özcan Yıldırım'la, iki numaralı Last Chance Lady Halis Karataş'la, üç numaralı Nick Kiran Halil Kaplan'la, dört numaralı The Legend Atakan Cem Dağdeviren'le, beş numaralı Despina Mustafa Çiçek'le, altı numaralı Özay Suzana'la İbrahim Ali Ketme'yle, yedi numaralı See You Soon Görkem Özçelik'te, sekiz numaralı Şanara Alaaddin Küründük'te bu koşuya katılıyor.
bin dokuz yüz otuz bir yılında İzmir'de doğan Hüseyin Özsakallı, San Joseph Ortaokulu'ndan mezun oldu. Uzun yıllar tarım ve hayvancılıkla uğraşmasının yanı sıra yarış atı yetiştiriciliği de yaptı. Yetiştirdiği ve koştuğu Akçahan, Akçahanım ve Kaleli isimli safkanlarıyla birçok yarış kazanma başarısı gösterdi. Özsakallı, Türkiye Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği İzmir Şube Başkanı olarak da görev yaptı. iki bin iki yılında vefat eden Hüseyin Özsakallı'yı anısına düzenlenen bu koşu vesilesiyle saygı ve rahmetle anıyoruz.
Start verildi ve Hüseyin Özsakallı adına düzenlenen koşu başladı. sekiz numaralı Şanara, yedi numaralı See You Soon on boy kadar geciktiler. üç numaralı Nikiran'da dört beş boy kadar oyalandı. Yarışa çok iyi başlayan bir numaralı Innovation liderliği alıp bir buçuk boy kadar fark yaptı. altı numaralı Özay Suzana'la ikinciliğe, beş numaralı Despina üçüncülüğe geldiler. iki buçuk üç boy kadar geride dört numaralı The Legend dördüncü sırada, hemen dışında iki numaralı Last Chance Lady var. iki buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Şanara, yanında üç numaralı Nikiran, dışlarında yedi numaralı See You Soon sırasıyla safkanlar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. bir numaralı Innovation iki boy farklı lider. beş numaralı Despina ikincilikte. Son altı yüz metreyi üç boy geride üçüncü geçen altı numaralı Özay Suzana'na iki buçuk boy geride iki numaralı Last Chance Lady sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. bir numaralı Innovation düzlüğe lider çıktı. Pist ortaladı iki buçuk üç boy kadar önde. beş numaralı Despina ikincilikte. üç boy kadar geriden iki numaralı Last Chance Lady'nin yanından yedi numaralı See You Soon'un içeriden Özay Suzana'nın çabalarıyla son iki yüz metreye ulaşıldı. bir numaralı Innovation liderliğini üç boy farklı sürdürüyor. Orta kulvardan beş numaralı Despina'nın yine daha geriden içeriden iki numaralı Last Chance Lady'nin yedi numaralı See You Soon'un atakları var. Ancak son yüz metrede bir numaralı Innovation lider girdi. Adımlarını birincilik için atmaya başladı. Fark beş boya kadar çıktı. bir numaralı Innovation starttan çıktığı gibi yarış kazandı. üç numaralı Nikiran ikinci. iki numaralı Last Chance Lady üçüncü, yedi numaralı See You Soon dördüncü, beş numaralı Despina da beşinci oldu. Hüseyin Özsakal adına düzenlenen yarışı bir numaralı Innovation Özcan Yıldırım'la kazandı.
Sayın yarışseverlerimiz, değerli misafirlerimiz, İzmir Yarış Programı'nın üçüncü koşusu olarak düzenlenen Hüseyin Özsakallı koşusunu Sayın Ali Çetin Özçılnak'ın sahibi olduğu bir numaralı Innovation isimli safkan Jockey Özcan Yıldırım'la kazandı.
Kupa töreni için şeref tribününde bulunuyoruz. Kupayı takdim etmek üzere Sayın İsa Özsakallı, kupayı takdim almak üzere ise İzmir Hipodromu Teknik Müdür Yardımcısı Sayın Deniz Aktaş huzurlarınızda hep beraber kupa törenini izliyoruz. Sayın Hüseyin Özsakallı'yı anısına düzenlenen bu koşu vesilesiyle saygı ve rahmetle anarız. Kupa törenimiz sona ermiştir. Teşekkürler.